Şimdi sıra Türk Halk Müziği'ne geldi ve buraya geldiğinde de yanımıza çok değerli bir sanatçı geldi. Bedia Akartürk sizlerle. Hoş geldiniz.
Evet.
Çok şık bir kıyafet görüyorum üzerinizde Bedia Hanım.
Teşekkürler efendim.
Ben sizi ilk defa bir başınızı bağlı olarak gördüm. Gayet de yakışmış. Bu şimdi yeni moda mıdır bu kıyafetler?
Hayır, yeni değil, eski moda.
Yani eski moda yeniden mi çıktı ortaya?
Evet. Eski büyüklerimizin, anneannelerimizin kullandığı sıkma baş denilen, evet.
Hı, baş sıkma. Peki bunun da bir ismi var mı?
Artık işte bu son modayla eski modayı karıştırdık.
Garip bir şey çıktı ortaya.
<laughs> Evet.
Bize iki güzel türkü söyleyeceksiniz sanıyorum.
Evet.
Değil mi efendim? Yöresi neredir türkülerinizin?
Taşeli diyoruz Mersin tarafı.
Hı, Mersin tarafı.
Çünkü Mut dedik, Silifke dedik, hep gücenmeler oldu. Anamur dedik, gücenmeler oldu. Tümüne Taşeli deyince hepsini kapsıyor.
Deyince hepsini kapsıyor demek. Evet.
Bu arada da o bölge kırılmamış oluyor.
Siz nerelisiniz? Ben bunu merak ederim de soramadım bir türlü.
İzmirliyim, Ödemiş esas da.
Evet, Ödemiş. Borcu olmayan ilçemizdensiniz yani.
İzmir. Evet, ödemiş.
Ödemiş.
Bütün borçlarını ödemiş.
Ödemiş.
<laughs>
Bedia Akartürk'ü dinliyoruz sevgili seyirciler.
Varım söyleyeyim Urfa'liye de yar eylemesin. Ömrüm aman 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 aman. Çözemedim de göğsünün düğmesin. Kuzum, ah kuzum. Buz kunduranda yere değmesin canım canım. Kara Sözünü de incilmesin yar yandım ol. Karşıdan karşıya da kurarlar sallarını. Ömrüm aman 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 aman. Kaldıralım aramızdan da kasaveti gamları. Kuzum, ha kuzum. Sen de küstünse ben de dargınım canıma canım. Ben de senin usul boylarına kurbanım yarı.